Ünlü şarkıcı Sinan Özen'den kötü haber. Sinan Özen'in sekiz aylık kızı yedinci kez ameliyat alındı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Sinan Özen ve eşi Burcu Kartal'ın bağırsak rahatsızlığı olan sekiz aylık bebekleri bugün yedinci kez ameliyata girdi. Ameliyat öncesi duygusal anlar yaşayan Özen'in sözleri eşini gözyaşlarına boğdu. Ünlü sanatçı Sinan Özen iki bin on altı yılında Burcu Kartal ile dünya evine girdi. Çiftin sekiz ay önce Neva ve Sambel adını verdikleri ikizleri dünyaya geldi. Ancak ailenin mutlulukları kızlarının rahatsızlığı nedeniyle kısa sürdü. Önce Allah'a, sonra doktorlara emanet ettik. elli altı yaşındaki Sinan Özen'in sekiz aylık bebeği Neva bağırsaklarındaki rahatsızlık nedeniyle bu sabah yedinci kez ameliyata alındı. Bebeklerini ameliyathaneye uğurlarken duygu dolu anlar yaşayan acılı aile o anları Instagram hesabından yayınlayarak dua istedi. Videoda Sinan Özen kızını ameliyata uğurlarken "Bebeğim, kızım iyi olacaksın, korkma kızım, sen çok güçlüsün" derken anne ise gözyaşlarına hakim olamadı. Şarkıcı yaptığı paylaşımda "Nevamızı önce Allah'a sonra yedinci kez doktorlarımıza emanet ettik" ifadelerini kullandı. Ne olmuştu? Daha önce kızı Neva'nın beş ameliyat geçirdiğini ve yoğun bakımda olduğunu açıklayan Sinan Özen, minik bebeğinin sağlık durumu ile ilgili son gelişmeleri de paylaştı. Kritik süreç devam ediyor. Maalesef kritik süreç devam ediyor. Rabbimizden tek dileğimiz Neva için dualarımızın kabul olması diyen Sinan Özen bir video yayınladı. Kızımız Neva ciddi sağlık problemleri yaşıyor. Daha önce sizlerle paylaşmış olduğum gibi Allah'ın bize emaneti kızımız Neva epey bir zamandan beri ciddi sağlık problemleri yaşamaktadır. Öncelikle kızımızın sağlığını merak edip bizden haber almak isteyen, dualarını eksik etmeyen siz değerli dostlarımıza eşim ve tüm aile fertlerim adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum dedi Sinan Özen. beş gün önce ameliyat oldu. Bu açıklamayı kızımın sağlık durumu ile ilgili sizlerden gelen bilgi talebi üzerine yapıyorum. Kızımız Neva'ya beş gün önce bir ameliyat daha yapıldı. Şu an bu ameliyatın umutla olumlu sonuçlar vermesini bekliyoruz. İlginiz için teşekkürler. Dualarını bizden eksik etmeyen siz değerli dostlarımıza ilginiz için teşekkür ediyoruz. Bu sıkıntılı günlerde bütün dostlarımıza şifalar diliyorum. Önümüzdeki günlerde inşallah daha güzel haberlerle buluşmak umudu ile hepinizi saygı ve sevgiyle kucaklıyorum dedi Sinan Özen. Ünlü sanatçı ve ailesine ve Neva'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi bildirip videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.